Oğlum bizim hani mahalledesin, sıkılıyorsun, yapacak bir şeyin yok. Şimdi mesela her zaman oyun oynuyorsun ama oyunları değiştirmen lazım. Oğlum hiç mi tık tık sektiren yok chatte? Ben şimdi niye tık tıktaydım? Tekrar söyleyeyim. Benim annem babam ayrı olduğu için mesela babam benim futbolcu olmamı isterdi hep. Annem beni basketbola yazdırmış. Soğuk havada ne yapacak diye, kapalı ortamda oynasın diye basketbola yazdırıyor annem beni. Şimdi babamın da içinde hep ukde kalıyor. Babam atıyorum her geldiğinde kaleye geçiyor. Ben şut çekiyorum bilmem ne. Atıyorum babam diyor ki bir sonraki geldiğimde atıyorum 3 sefer hakkım var diyor. 500 yaparsan diyor sana 200 lira para vereceğim. Lan o zaman 200 lirayı ben harca harca bitiremem zaten. O yüzden mahalleye bir gidiyorum eve. Hani mahalleye bir gidiyorum sadece tık tık sektiriyorum. Ona uğraşıyordum yani. Ben futbol oynamak istiyordum ya. Basket ne boş.
Basket boş değil de ülkede yani geçmişte de hep aynıydı bu. Futbola çok değer verildi. Diğer sporlardan hiçbirine verilmedi yani.
Abi bak basketbolda biz mahallede mesela apartmanların adı yazıyor ya. Mesela Yeşilipek Apartmanı benim eski İncirli'de oturduğum apartman. Yeşilipek Apartmanı orası pota. Oraya top değdi mi basket. Ya şöyle basket boş dediğim şöyle abi. Şimdi o dönemde şu an basketbol oynayanlar daha şanslı. Şimdi o dönemde hadi tenisçi ol, nasıl olacaksın? Çok paran olması lazım. Şu an paran olmasa da tenisçi olma ihtimalim var bir tık. Anladın mı? Ben basketboldan zevk alıyorum. İnanılmaz keyif alıyorum. Ama hani bizim dönemimizin basketbol iyi değil yani. Şimdi mesela atıyorum Red Bull turnuvaları oluyor. İşte mesela benim Özlüce'de oturuyorum ben. Her yer basket sahası. Sana yemin ediyorum şuradaki basket sahalarının bir tanesi bizim mahallede olacaktı. Lan biz mahallede inşaattan tahtayla çimento çalıp kale yapıyorduk kendimize. Gidiyorduk sonra yaprakları da böyle ağacı deviriyorduk. Mesela yere de böyle kaleci için atlayınca acımasın diye yaprak seriyorduk. Yani anladın mı? O yüzden şimdiki şeyler ya, ben çok yaşlı bir insan gibi konuşuyorum ama çok büyük fark var benim senemle bile şu anki insanların. Oha Ziya oğlum, saniyeler içerisinde bu yalanları nasıl atacağım yaşamasam ya. Manyak mısınız siz? Şey mi, yayın açmadan önce atılacak yalanlar listesi mi yapıyorum ben? İncirli mi? Bizim İbni Bezzaz oğlum sen kaç yaşındasın? Adam İbni Bezzaz camide halı saha yaptığımızı diyor. Oğlum sen o camiye gidiyorsan Kur'an kursuna biz seni dövmüşüzdür banko bir iki defa. Kimsin sen?
Niye lan sen camiye gidenleri mi dövüyordun?
Dayı şöyle ya. Tank falan dağıtıyorlardı mesela.
Hı.
Atıyorum sırayla almaları lazım herkesin. Biz kimseye vermiyorduk. Kendimiz alıyorduk hepsini. Vermeyin de dövüyorduk. Bir dakika.
Bu ne abi ya? Ne yapıyorsun oğlum? Ne alt dayı adam 4 level daha. Sen öldün ki oğlum, ne yapayım ben sana? Var mı yapabileceğim bir şey? Bilmiyorum. Tapa gideceğin orada mide gelse oyunu bitireceğiz. Tapa gitmeyi tercih etti. Anlamadım. Bak çocuğun büyüklerle arasıymış. Oğlum tamam işte o çocuğun yaşı 18 ise zaten beni tanımıyordur ya da bizden kimseyi tanımıyordur zaten. Ben yenilmez girsem W fullesem bu adamın ağzına sıçarmışım ya. Ben niye bunu girdim ki zaten?
Furkan ben kaçtım yavrum.
Nereye?
Kaçacağım şöyle biraz.
Nereye kaçacaksın?
Dinlen. Biraz uzanırım. Görüşürüz sonra.
İyi tamam. Hadi seviliyorsun dayı.
Hadi kendine iyi bak. Bay bay.
Kendine iyi bak. Orada Bel'Veth de orada ya. Oraya yetişiriz belki. Savaşın bakayım lan. Ultisi yok onun. Ciddi misin ya? Yine bot lane 0-5. Asist alayım. Güzel. Ben Liandry alıyorum bu maç arkadaşlar. Oo. Bizim çocuk bayağı kötü çıktı. Oğlum Ornn'la Shen'e nasıl bu kadar ezildi bu adam ya? Ha? İyi bari öldürdük. Ama Bel'Veth ne yapıyor ki abi? What the fuck? Oğlum ne yapıyor? Ben düzgün oynarsam bu maçı taşırım ya Liandry'yi bittikten sonra. Adam Swain'i pingliyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Swain ne yaptı oğlum az önceki adamın ölüşünde?
Udyr ne yapıyor peki? Böyle bir çar mı var? <laughs> Udyr'a bak. Bel'Veth çok kötü oynuyor ya. Az önce Grace'le iyi oynadı aslında da. Anlamadım. Bot lane çok ezildi ya. Baksana oğlum, 60 CS adam 2-6 oynuyor ya. Yani git oynama oğlum bu LoL. Niye oynuyorsun ki? Keyif de almıyordur. Bizim Rün çok troll oldu ya Swain'e karşı. Ben gideyim şu Shen ultisini alayım da belki bir şeyler yaparız Shen ultisiyle. Bunu da öldüremedik. Aa, minyonu attım. Minyonu attım W. Hayır ya. Baksana Twitch yine ölmüş. Birebir de ölüp Soraka'yı pingliyor adam ya. Neden abi? Yani ne oluyor ki böyle yapınca tam olarak? Bakar mısın? Bak. Arkasından çık adamın. Gideyim şunu. Udyr'ı öldürürsem. Pardon. Özür dilerim. Böyle bir cümle kurduğum için özür dilerim sizlerden. Böyle bir cümle kurmamam gerekiyordu. Özür dilerim. Bu arada bu Swain'i Miwain'i öldürürüm ben de. Adamla hiç şey kalmıyoruz ya. Oyun Clone Fiesta oldu. Swain ultisini çalarsam Swain'i öldürürüm. Oo güzel. Ekstra altın geliyor. Swain ultim yokken olmaz ama. Ha, Shen ultisi de var değil mi bunlarda? Mümkün değil ki kazanmamız. Ben Shen ultisini unutuyorum hep. Baksana adamlar nerede geziyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada Udyr full AP oğlum, bu ne? Yemin ediyorum Twitch 2 sıksa öldürecek de. Ha gidiyor bak. Lan git Karma'yı öldürsene.
Bizim Executioner'a ihtiyacımız var. Ne kadar iğrenç bir oyuncusun sen ya reis. Sen çok iğrenç bir oyuncusun ya. Baksana takıma. 2-9, 2-6, yani 4-10. Baron aldılar, bu kötü oldu. Bu diğeri bir kere daha öldürseydik mesela az önce. Twitch falan alsaydı kili. Belki bir ihtimal bir şeyler olur. Şu eşyayı bitmem lazım benim bir an önce. Oyun bitmiş. Çok kötüler ya. Vallahi çok kötüler ya. Takımda insan yok abi. Sürekli gidip ölüyorlar ya. Bakar mısın abi şuna? Yani bu ne oğlum? Bu normal bir şey değil. Direkt yoklar takımda yani. Yoklar. Allah Allah. Hepsi de main'ini oynuyor biliyor musunuz? 6 saat yayın yaptık. Lig 1 puan ileri geri kaç puan? Bakayım 10 puan gerideyiz. Ama abi bak vallahi ya tamam bak eyvallah. Atıyorum kötü oynadığımız olur vesaire olur. Hiçbir şey demiyorum. Olabilir. Ama insan yok takımda. İnsan olmuyor. Bu maç mesela anlaki kaybettik. Kayn gitti öldü. Hatırlıyorsunuzdur. Hadi tamam bunu kaybettik. Bu Orianna AFK var. Takımda AFK vardı. Öyle kaybettik. Az önce yendik. Götümüz çatladı, yendik. Bu böyle bir maç mı var oğlum? Karşıdaki jungle Smurf falan herhalde. Ben Rün ya. Rün çok fark etti. Aa, Bel'Veth geldi takıma. Rün çok fark ediyor ya. Yenilmez girmemem çok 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 büyük hataydı yani. Öyle böyle değil. Bu arada chat sabah var ya buz gibi duşu bir aldım. O kadar iyi oluyor ki üf. Fena.
Yine o diğer geldi karşıya. Banlayacaktım biliyorsunuz mu? Ben yine Sylas oynayacağım ya. Ben Sylas oynayacağım. Bu arada Sylas da olmuyor değil abi. Az önce ben Swain'i lane'de de gayet yeniyordum. İlk vuruşla bile. Yeniyordum. Yok abi yani bizim çocuklar geldi direkt trollediler. Oyun zaten Clone Fiesta oldu. O saatten sonra da yapacak bir şey olmuyor yani. Yavaş yavaş umudum bitiyor mu Koç Master için? Yo, umudum bitmiyor abi. Şöyle ben keyif alsam olamasam benim için problem yok. Yani şöyle oyunlar güzel geçse tilt olsam onda da problem yok. Oyunlar çekişmeli geçmiyor. Ya giriyoruz 10 dakika sonra çıkıyoruz veya 15 dakika. Yani maçlar yarım saat sürüyor olabilir. Ama maçın kaderi ilk 10 dakikada belli oluyor. Ama bence eşleştirmelerde bir sıkıntı var gibi. O zaten var canım. Onu zaten söylemeye gerek yok. Ya buradan ne rün girilebilir? Çizme almasak mantıksız değil mi? Çizme almasak mantıksız. Minyon uçuran yerine bisküvit alsak yani o da iyi değil. Böyle ya bu. Burun böyle yani. Ne istiyorsun? Hep iyi takım gelmesini mi koç? Nasıl olsun eşleştirme? Bunu mu alsak acaba ya? Aa harbi lan bizim jungle'la top lane aynı. E bu da mı aynı? O diğeri de mi aynı? Sırtım ağrıdı ya. Şimdi ciddi ciddi son oyun bu oyun. Bir tryhard oynayacağım. Chat'e hiç bakmayacağım. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum. Koç neden yorumcu olmaya gitmedin? Çağırmadılar. Oğlum bu arada Master nasıl imkansız diyorsunuz? Ben ilk 3 günde 4 günde D1 oldum. Yani demek ki 3-4 günde D1 olabiliyorsa hani Master da olur. Bu arada D1 olmama gerek yok. Mesela şu aralar D2 olsam 2-3 güne. Ondan sonra şey yapacağız zaten. Bir de gelen puan düzeldi şu an. Düzelmiş gözüküyor. 17 geliyor, 16 gidiyor mesela. Biz 14 gelip 18 giderek 17 giderek olduk. Vay Şero, tam ilk vuruş gelirken attı Q'yu. İlk vuruşla bu arada bu dakikalarda altın kasmanıza öyle çok gerek yok. Asıl önemli olan dakikalar yani mid game'de falan atacağınız damage'lar zaten çok şey yapıyor. Şimdi atacağınız hasar belli, şey belli yani. Manamı çok harcamamam gerekiyor. Zaten Doran kalkanım var. Can yeniliyorum. Nasıl CC yedim lan ben? Neyden? What the fuck? Ignite'dan ilk vuruş geldi. Şimdi gayet okey. Işınlarını aldık bu adamın. Eşya olarak da fena durumda değiliz. Bunların bir tanesini de büyücü minyonu atacağız. Büyücülere daha çok hasar vermek için devam. Oğlum yalnız kel olmak istemiyorum ya. Chat. Benim Q'mun kendi yeteneklerimin falan sesleri gelmiyor lan. Bak Q atıyorum. O patlama sesi yok. Niye öyle? Tamam, ara sıra olan bir bug'mış herhalde.
Ya oğlum. Böyle bir şey yok ya. Lan bir tane E attım adamın üstüne. Onda da direkt jungle support burada ya. Öldürün şunları. Yatın aşağı ezik herifler sizi. Allah Allah. Olaya bak ya. Nami'nin flash'ı yok. Bayağı word canım bu olay. Bayağı word yani. Güzel, bota da şöyle hareketlendik. Ultisini aldık, güzel. Abi baksana, başkaları roam attığı zaman hani random koşuyorlar mesela, direkt kill falan alıyorlar. Ben koştuğumda bana hiç kill çıkmıyor abi. Bak ciddi söylüyorum. Hep geri çıkıyor karşı bot lane, top lane falan. Bak ben döndüğüm gibi öldüler. Bir ilk vuruş girince TP girmek lazım ya. Mesela bizim jungle 3-0 ama adam iyi, iyi oynamadığı için League of Legends denen bu oyunu şey olmuyor.
Fiora, aren't you the very portrait of privilege? It took prison for me to find liberation.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu adamı öldürürüm.
Is how we
Öldüremezmişim. <laughs> Bok var deniyorum ya. Ha, bot lane de iyice sürekli ölmeye başladı. Lucian kastı. Ben Viktor'a kill verdim. Wukong'un umurunda değil. Ben bu Viktor olsam arkadan Wukong gelir beni öldürür. Bak o Wukong gidip Viktor'u öldürmesi lazım normal şartlarda. Ama olmuyor işte. Koç eskiden maçta kaybetsem bu adamla master olmayı hak ediyor diyorduk. Toplasana kendini. Vallahi reis doğru söylüyorsun ya. Ne desen haklısın.
shall inherit the earth.
Şu ses bug'ı beni bayağı garipsiyorum ya şu an. Ses bug'ı çok kanser etti beni ya. Abi mesela flash'ı yok adamın. Adam Sylas'a karşı şey oynuyor. Ne denir ona? Victor oynuyor. Random sürekli pushluyor adam. 100 defa ölürüm. 100 100. Bak 100 defa ölürüm. Victor top'a koşuyor büyük bir ihtimalle. Aa! Nasıl ya? Ah! Abi nasıl ya? Onu öldürmem lazımdı. Bu arada baksana Wukong 4-0 başladı. Karşı jungle 40 CS diff atmış. Abi sürekli gidiyor pinkleyip duruyor Renata'yı. Uyuz oldum herife ya. O yüzden yazdım. Yani sanki böyle kendisi mükemmel oynuyor. Sürekli yazı yazıp duruyor. Bu ikili çok ezik ya. Novakill'le Pihoy TR. YTB mi? YTR diyorum. Renata yine gitmiş bir yerlerde ölmüş ya. Vallahi helal olsun. <laughs> Öldürebildik sonunda adam. Çok güzel. Gayet worth. İnanılmaz worth oldu bu arada. Ejderi de aldık bir de üstüne galiba. Ölmesek perfect'ti de. Sonuç olarak shutdown falan aldı bizim çocuklar. Vay sapık herifler ya. Ah! Abi adam beklemez diye düşünüyorum ama işte bekleyeceğini düşünmemiz lazım ya. Base atmadı Fiora hala. Savaşsalar. Garen'de hayalet de yok. Fight'larda bir boka yaramayacak adam. Öldüremezsin ki onu Garen.
Wukong geldi. Güzel.
Your team has destroyed a turret.
Ben niye 10 saniye sonra flash attım?
Rampage.
Outplay olduk. Çok fena outplay etti adam bizi. Çok fena outplay etti. FF'lememiz lazım. Çok fena outplay etti. Go fast. Go fast. Bak 10'a 1 oynuyor değil mi adam? Allah belamı versin, takımda en kötü oynayan adam bu. Wukong. Benden de kötü oynuyor herif. Bak 10'a 1 oynuyor. Yemin ediyorum en kötü oynayan herif o. O Fiora var ya, ne güçlü biliyorsunuz mu şu an? O Fiora var ya. Abi şu oyun sesi, benim skill'lerimin sesinin olmaması çok uyuz bir şeymiş ya. Neyse beyler, kökü bizde ya, öyle düşünün bir de. Bak o top side'a gitmememiz lazım mesela şu an normalde. Nasıl kaybettik lan direkt? Ha? Oha, direkt tek yedi herkes. Fiora tokatladı ya, Fiora ile Viktor. Viktor'un da Zhonya'sı varmış ya. Lucian kolektör almış bu arada. Win condition'ımız, galibiyet koşulumuz o. Aa, Baron gitti yani. Az önceki maç Swain taşımış öyle diyor. <laughs> O Udyr'ı hatırlıyor musunuz az önceki maçta? Swain taşıdı diyor adam. Oh, maç bitti. Sevindim şu an. Bu arada bot lane'de ne oldu da bu kadar çok öldüler birden onu anlamadım. Eşit götürüyorlardı. Oyunlar direkt böyle Clone Fiesta'ya dönüyor çok fena bir şekilde ya. Buna nasıl engel olacağım bilmiyorum. Ezreal fena sövüyor Renata'ya. Ne yaptı acaba merak ediyorum. Ya bu kadar ne yapmış olabilir bir adam yani.
Has been destroyed.
Hadi gençler. Hadi FF.
Enemy
Ay, bot lane şu dönemde bence OP rol ya. Özellikle Ghost muhabbeti var ya. Lucian Nami mesela atıyorum. Lucian Nami duoysan rakibi stomplama ihtimalin bayağı yüksek. Allah Allah ya. Bu adam jungle main ama sürekli AD carry oynuyor. Jungle'dan AD carry'e geçiş yapmış. Ben merak ediyorum o bot lane'de ne oldu. Ben bir ara bota gittim ya. Sonra döndüğüm gibi öldüler, hatırlıyor musunuz? Oradan sonra oyun bir garipsedi. Ki baskın da attı mesela adam bota. Neyse, burada olay oldu. Tamam. Bak geldim bota. Şimdi bak. Dümdüz bota koştum. Geldim. Ultisini çaldım. Çıktım. Sonra burada ne oldu abi? Ha, bu salakların yediği bait'e bak. Abi Nami bubble da tutturamamış ya. Flash'ı var ya. Abi sen çok eziksin ama ya Ezreal.
Blue team double kill.
Yani. Oğlum bir kere bak. Bak şimdi Ezreal bu wave'i vuruyor. Tamam bitti. Ezreal Q ile minyon kesecek. Mesela Renata şu an nereye gidiyor bak. Bak. Ne yapmaya gitti oğlum? Tam olarak aklından ne geçti de oraya adım attı mesela. Vallahi merak ediyorum ya. Bak ne yapmaya gidiyor? Minyon mu kesecek? Ölen minyon da yok. Bak minyon kesecek desek. Bak ölen minyon da yok. Bak. Bak. Oğlum skill'i de tutturamamış ki.
Shut down.
Mesela bak adam şurada şunu bilmiyor mu? Bu wave'e Ezreal Q ile minyon keser. Sen atıyorum görüş alacaksan görüş alırsın ki almış. Mesela yine bak random skill atmaya giderken bak buraya niye skill atıyorsun ki? Tamam eyvallah hani istek güzel olabilir. Hani mantık güzel olabilir. Ama yani ne olacak ki mesela buraya attığına? Bırak Ezreal alsın o farmları.
Futbolda Fenerbahçe şampiyon gibi ya. Fenerbahçe şampiyon gibi gözüküyor. Evet, yarın ben mentali toplayıp geliyorum abi. Yarın büyük gün. Abi bir dakika, yarın yok gerçi. Pazartesi günü harbiden çok ciddi bir şekilde şeye ihtiyacımız var bizim böyle U dönüşüne. Başka bir şey yok bunun artık yani, anladınız mı? Seviliyorsunuz, cansınız, 0 puanız, 18 puan geri düştük. <laughs> Hadi öptüm sizi. Sen 30 günü anca Ekim'in ortasında tamamlarsın. Abi yapacak bir şey yok. Keyfimden mi yapmıyorum yani pivek? Ne yapayım şimdi? Watch party mi yapmayayım bu iddia için? Ben zaten başta söyledim. Red Bull işim oluyor. Sponsor işleri oluyor. Yapamam dedim yani hafta sonları falan. Elimden gelen bu. Hadi öpüldünüz.